Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Emre Arslan. Bu videoda sizlere YouTube'dan nasıl sponsorluk alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Yani YouTube'dan video çekerek sponsorları kendinize çekeceksiniz arkadaşlar. Bunlar tabii size mail yoluyla dönüş yapıyor. Bunları nasıl sizi nasıl bulabileceğini hakkında falan bunların hepsinin detayını vereceğim sizlere. Arkadaşlar şimdi gelelim şöyle, benim kaç abonem var? 13.518 abonem var. Şimdi ben 13.518 abonede dünyanın sponsorluk teklifini aldım. Dünyanın derken yani şöyle, kendi kanalıma göre en azından 50-60 tane bir sponsorluk teklifi aldım. Son bir ayda aldığım sponsorluk tekliflerini sizlere yukarıda şöyle mail adresleri olarak açtım. Yani gönderilen mailleri açtım. Birazdan bunları inceleyeceğiz. Ve bu sponsorların sizleri nasıl bulabileceği hakkında sizlere detaylı bilgi birazdan vereceğim arkadaşlar. Sponsorluk ne arkadaşlar? Aslında sponsorluk şu. Ücretli ortaklık yapabilirsiniz onlarla. Yani nasıl diyelim? Adam der ki sana, sen bir video çek bizim hakkımızda. Sana ücret olarak işte kaç para istiyorsun? O fiyat aralığında bir pazarlık yapalım. Daha sonrasında sen bizim videomuzu çek. Ya da ücretli değil de işte sen bizim gene videomuzu çek. Biz sana bu siteden işinize yarayacak bir site olacak ama biz sana bu siteden işte %70 indirim yapalım. İşte şu özellikle VIP erişim sunalım. Cart curt. İşte sen de kullanıcılarına şu kodu ver. Bu koddan üye olsunlar. Sana da komisyon verelim. Gene işin içinde bir para var. Şu an günümüzün ünlüleri, Instagram genellikle fenomenleri bu sponsorluklar sayesinde işte hayatlarını idame ettiriyorlar. İşte gerek bir ürün alsın, yani ürün gönderimi, örnek veriyorum Dyson'dan reklam almışlardır. Sponsorluk almışlardır. Dyson buna süpürge gönderiyordur. Bu da videosunu çekiyordur. Onda kalıyordur ürün. Ya da ücretli ortaklıklar olabilir. Peki biz bunu YouTube'da nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğim ben sizlere şimdi. Öncelikle bu sponsorların sizleri nasıl bulabileceği hakkında bir az önce söylemiştim. Bunu size anlatayım. Şimdi arkadaşlar ben YouTube kanalıma girdim. YouTube kanalına girdikten sonra bakın burada şöyle bir ve iki bağlantı daha kısmı var. Siz buna basacaksınız arkadaşlar. Zaten belli eder kendini. Bastıktan sonra bakın daha fazla bilgi kısmından e-posta adresinin görüntüle kısmı var. Bu sizin Google hesabında oturum açarken ki mail adresiniz arkadaşlar. Buna mailler gelecek, bilginiz olsun. Yani sponsorlar sizi bulmak için bu işlemleri uygulamakta. Şimdi arkadaşlar daha sonrasından şimdi sizin YouTube kanalınız var. Ve bu YouTube kanalı 500-600 bin aboneyse tabi bunları sponsorluk verilmez arkadaşlar. Verilebilir ama nasıl verilebilir? Şimdi sizin her videonuz 100 bin, işte 200 bin, 300 bin, örnek veriyorum 50-60 bin izleniyorsa ama takipçiniz 500-600 ise gene bir sponsorluk alma şansınız var. Çünkü siz keşfete düşen bir kanalsınız. Daha çok gösterim alıyorsunuz. Ama aslında olan şu şey şu, ona hemen sizlere bahsedeyim.
Sponsorlar için YouTube'da görüntülenme değil gösterim çok önemli. Ve siz bunu kapak fotoğrafında da karşı tarafın yani sponsorun reklamını yapacak şekilde tasarlıyorsanız, örnek veriyorum ben şuraya Google'un reklamını yapmışım. Örnek veriyorum tamamen. Google değil de şurada bir iPhone logosu olsaydı ve ben iPhone'a sponsorluk yapmış olsaydım ve bu şu kapak fotoğrafıyla benim videom 25.000 tane insanın karşısına çıksaydı, örnek veriyorum insanların tepkisini çekecekti, videoya girecekti. Ya da bilinmeyen bir markanın logosunu koyacaktık. Daha sonrasında benim videomu gören, kapak fotoğrafını gören insan, daha sonrasında bu siteyi görecek olan adam diyecekti ki ben bunu bir yerden gördüm, bir tıklayayım. Çünkü bize maillerde söyleniyordu bu şekilde. Kapak fotoğrafında işte bizim logomuzu koyun. Bizim için gösterim de çok önemli, görüntülenme de çok önemli gibi gibi anlatıyorlardı arkadaşlar. Tabii onları keşke bulabilseydim de size gösterebilseydim. Ama şu an son bir ayın maillerini açtım sizlere arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum ben şimdi size ne anlatacağım. Arkadaşlar YouTube'dan sponsorluk almak istiyorsanız genellikle tek bir kategori üzerinden devam etmeniz. Ben şu an çoğunlukla eğitim amaçlı şeyler çekiyorum arkadaşlar. Arada bir farklı şeyler sokuyorum. Mesela bir Sakarya Vlog videomu görmüştünüz şurada. Genellikle bir kategori üzerinden devam edin. Ettiğiniz zaman benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Genellikle o kısımlardan sizlere sponsorluk teklifi gelir. Örnek veriyorum, geziyor musunuz? Gezmeyi devam ettirin. İşte otelin bir tanesi, işte örnek veriyorum farklı, neyse örnek vermeyeyim şimdi, reklam meklam almadık. Büyük bir otel şirketi sizlere bir sponsorluk sunuyor. Gel bizim otelimizi öv. İşte gezerken gel bizim yanımıza. Otelimize gir, kal, işte rezervasyon yapıyormuş gibi yap. Gel odamızı çek, kaliteli güzel olduğunu çek gibi, temiz olduğunu çek. İşte biz sana bedava kalmanı şey yapalım. 5 gün verelim, 10 gün verelim ya da para verelim gibi gibi. Ben tabii örnek veriyorum arkadaşlar ama bu iş genellikle bu şekilde ilerliyor. İşte bakalım 100.000 takipçi olduğumuzda bizi neler bekliyor ya da 1 milyon Allah izin verirse. Şimdi sizlere biraz mailden bahsedeceğim. Örnek veriyorum benim şirket videom vardı. Burada adım adım en ucuza İngiltere'den şirket kurma videom var. Mesela banka diyelim, bakalım ne çekmişim bankalardan. Yurt dışı banka hesabı nasıl açılır? Bunlar tabii bunları görüyorlar arkadaşlar, bu sponsorlar. Ona göre bize dönüş yapıyorlar. Genellikle ben eğitim amaçlı çektiğim için zaten. Şimdi arkadaşlar baştan bir başlayalım. Şimdi burada adamın bir tanesi bize bir ortak teklif hazırlamış falan bir şeyler diyor. E-ticaret varlığınızı bir üst seviyeye taşıyalım gibi gibi şeyler var burada. Sayınız artsın falan. Daha öncesinden bunun bir maili daha vardı, onu bulamadım ama bu bana bayağı öncesinden bir dönüş sağlamıştı.
İşte videonuza bahsedin gibi gibi. Şimdi burada PP Ads diye bir şey var. Bu da dropshipper. İşte örnek veriyorum, siz satıcısınız ama dropshipping yapıyorsunuz. Buna onun için muhtemelen ben şimdi benim dropshipping videolarım çok vardı daha öncesinden. Muhtemelen onları görüp dönüş yaptılar bana. Hemen onlara bakalım arkadaşlar. Şimdi şuradan mesela bir şirkete bakalım. Az önce demiştim ya gösterim de önemli falan diye. Arkadaşlar bakalım şimdi 3600 kişi izlemiş ama bunun gösterimi ne kadar? 25.100 gösterim var. Yani 25.100 tane insanın karşısına çıkmış. Bu sitenin logosunu ben buraya koymuştum. Yani 25.100 tane insanın şu logo gözüne çarpmış arkadaşlar. Şimdi buradan çıktık. Bakalım ben dropshipping ile bir video çekmiş miyim? Dropshipping yazalım şuraya. Yanlış yazdık ama. Bir daha yazalım. Dropshipping. 4 tane bir videom olmuş arkadaşlar ve bunlar da az izlenmiş. Trendyol videolarım vardı. Trendyol'dan dropshipping falan gibisinden videoları da çekmiştim. Onlar gözükmüyor ama. Bunlar şimdilik böyle. Bakalım bize bir şeyler yazmış mı? Ortaklık kuruyoruz içerik üreticileri falan yazmış. İşte burada bana kod verecek. Bu kodu sizlerle paylaşacağım. Tabii bunlara ben dönüş yapamadım. Burada The Itin diye bir işte sitenin kurucu ortağı bize mesaj atmış arkadaşlar. CEO'su. İşte çeşitli YouTuber'larla işbirliği yapmışlar burada. The Itin'le alakalı. Bakın burada şey yapmış hatta. Sponsor teklifi alıp videoları çekmişler. Ben birkaç tane mailine dönüş yaptım, sonra vazgeçtim. Tabi bunlar ilerleyen dönemler arkadaşlar. Şu an dikkatli şey yapamıyoruz. Çıkıyorum. Burada gene bir mail var PP Ads ile alakalı. Ben tabi ücretsiz kayıt olabiliyorum. 3 ay VIP erişimini sakla diyor. Ürünlerini araştırın gibi gibi. PPS de bu arada şöyle bir durum var arkadaşlar. Onu sizlere aktarayım ben. Dropshipping'e ilk başladığım zamanlar PP Ads çok istiyordum aslında. Daha sonrasında işte Allah yani kaderimize yazmış. Onlar bize dönüş yaptı. Hem de ücretsiz 3 ay. Tabii onlar benim çok işime yarayacaktı. Şimdi dropshipping bıraktığımız için bir işimize yaramıyor. Burada Icon Office diye bir kuruluşun CEO'su yine bize bir dönüş yapmış arkadaşlar. Icon Office ile video işbirliği ve reklam fırsatı diye bir Mesaj atmışlar bize. YouTube kanalınıza işte rastladık ve oluşturduğunuz içerik türünü, kitlenizi sağladığınız değeri gerçekten çok beğendik. Ulaşmak istediğimiz kitleye oldukça uyumlu yazmış arkadaşlar. Şu an sizin gibi içerik üreticileriyle hizmetlerimizi hedef kitlenizi tanıtacağınız ve önereceğiniz ücretli bir tanıtım videosu bakın. Ücretli bir tanıtım videosu işbirliği yapmayı düşünüyoruz. Bu konuyla detaylı tartışmaya açık mısınız? Eğer öyleyse tanıtmayı istediğiniz hizmet ve mesaj bilmem ne işbirliğinin nasıl görüneceği hakkında daha fazla ayrıntı paylaşmaktan mutluluk duyarım yazmış. Buna da bir dönüş yapamadım arkadaşlar maalesef. Bu da Temmuz'un ikisinde atmış bana mesajı. Buna da çıktım arkadaşlar. Gene bir PPS. Ücretli olarak işbirliği yapmaktan memnuniyet duyarız. Bu PPS mi? Yok pardon, PPS değil bu. Gerçi PPS de olabilir. Mailleri benziyor çünkü. Hızlı yapay zeka ve transkript oluşturma, anında çok yazılı alt yazı çevirmesi bilmem ne bilmem ne gibi gibi. Ücretli olarak işbirliği yapmaktan memnuniyet duyarız. Ücretlerinizi paylaşabilir misiniz yazmış bana. Ama buna da dönüş yapmamışım arkadaşlar. Çıktım. Şu an diyebilirsiniz ki hani niye dönüş yapmıyorsun? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi sürekli sponsorluk alan bir kanalız. İnşallah sizler de öyle olursunuz ve bunları iyi değerlendirirsiniz. Şimdi ben o sponsorlukları aldığım zaman videonun yanına koyacağım. İşte videoda anlatacağım. Videoyu yani biraz ama tabii ilerleyen dönemlerde bunlar tabii oturulup araştırılır. Bakılır. Dönüş yapılır arkadaşlar. En sonunda burada bir PPS gene bana mesaj atmış arkadaşlar. Mail atmış. Bu PPS ile ortakla davet ettiğim son mesajını artık bıkmışlar burada. Fiyatınızı lütfen bana bildirin. İşte burada biraz daha seçenekler artmış. 3 ay VIP erişimi ve %20 ortaklık komisyonu sağlıyoruz. Eğer ilgileniyorsanız 2-3 dakika entegrasyon ve özel bir video için tasarlamanız bilmem ne fiyatlarınızı lütfen bildirin yazmışlar. Gibi gibi ben size örnek gösteriyorum arkadaşlar. Yani burada demem şu ki belirli bir kategori üzerinden devam edin. Takipçiniz biraz fazla olsun. Yani 5-6 bin olur, 10 bin olur gibi gibi daha fazlası olur. Videolarınız biraz izlensin arkadaşlar. Ya benim fazla izlenmiyor ama şimdi şöyle anlatım biçimi de farklı arkadaşlar. Şimdi adam girip izlerse bu güzel anlatıyor. Bu videoyu çekebilir. Çünkü ben daha öncesinden bir videoda adamın sitesine, blogger sitesi olduğu için oradan biliyorum istatistikleri az buçuk. Çünkü konuştuğumuz bir kişi. 11.628'e yakın bir sayı adama şey vermişim. Yani haberim olmadan aslında. Çünkü güzel kaliteli bir siteydi. Şimdi söylemeyeceğim tabii. Yani videomuzun sonuna geldik. Demem o ki sponsorlukta para var arkadaşlar. Biraz kafayı kullanırsanız geçiminizi bile sponsorluklardan sağlayabilirsiniz. Ben son bir aylık bir şey gösterdim size. Maillerimi gösterdim. Sponsorluk maillerimi. Bu şekilde arkadaşlar. Daha fazlasını da gösterebilirdim ama şu an fazla bir sponsorluklarla ilgili video şey yapmıyorum. Yani videoma çok fazla katmak istemiyorum. Tabii ilerleyen dönemlerde mantıklı bir sponsorluk gelirse değerlendiririz. Bunları da değerlendirebiliriz. Şu an yoğunluk biraz fazla arkadaşlar. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.